Bu kızlar sanal gerçeklik oyunu oynamak istiyorlardı. Gözlüklerini taktılar ve perili kız oyununu seçtiler. on yedi yaşından büyük olmamalarına rağmen büyük olduklarını söylediler ve oyuna başladılar. Dev bir örümcek ağı karşılarında belirmişti. Kız başını çevirdi ve yatağın üstündeki örümcekleri gördü. Sonrasında ışıkların kapatılması istendi. Bu oyunu daha heyecanlı hale getirecekti. Bu sırada kız çığlık atmıştı. Çünkü odanın girişinde dev bir örümcek görmüştü. Bu dev örümcek onlara rehberlik ediyordu. Bir kapıya geldiler. Üstünde kapıyı açmaları yazıyordu. İçeride kafa kesen bir kasap vardı. Kızlar korku içinde kapıyı kapattılar. Diğer kızlar çok korkmuştu. Çok çekingen olduklarını söylediler. Ancak cesaretlendiler ve kapıyı dikkatlice açtılar. Ama içeride hiçbir şey yoktu. Yatak odasına girmişlerdi. Kız hiçbir şey görmediğini söylediği anda yataktan kel bir canavar belirdi. Kız dehşet içinde çığlık attı. Ablası ona doğru koştu. Tüm bunların bir oyun olduğunu söyledi. Ancak kız arkasını döndü ve oturma odasına doğru koştu. Canavar onu kovalıyordu. Kız yere düşmüştü. Çığlık atıyordu. Annesi bağırışlarını duydu ve yanına geldi. Kızının gözlüklerini çıkardı. Kız gizlice başka bir oyuna geçti. Kadın gözlükleri taktı ve odanın içinde bir sürü sevimli tavşan gördü. Ama hala kafası karışıktı. Büyük annesini suçlamaya başladı. Çünkü gözlükler büyük annesinin doğum günü hediyesiydi. Kızlar aceleyle bir şey olmadığını açıklamaya çalıştılar. Kadın ikna olmuştu. Herkes yemeğe gitmişti. Bu sırada kız gözlüğü tekrardan taktı. Canavar hala merdivenlerden ona bakıyordu. Kız korktu ve içeriye kaçtı. Bu kızlar korku oyunu oynamaktaydı. Sistem ışıkları kapatmalarını söylemişti. Sonrasında kızlar ışıkları kapattı. Bu sırada karşılarında devasa bir canavar belirmişti. Kız canavardan kurtulmak için ateş topu oluşturdu. Sonrasında fırlatarak onu öldürdü. Bu sırada oyuna katılmak isteyen birisi davet göndermişti. Kızlar fazla düşünmeden kabul ettiler. Birden koridorun sonunda küçük bir kızın sesini duydular. Küçük kız onları bir odaya götürdü. Odanın köşesinde bir ruh çağırma tahtası vardı. Küçük kız kendisinin de oyunun bir oyuncusu olduğunu söyledi. Sonrasında tahtadan aniden koç boynuzlu bir iskelet belirdi. Bu sırada tamirci gelmişti. Oyunlarını yarıda kesti. Sanal gerçeklik gözlüğünü aldı ama şaşırdı. Oyunun çocuklar için uygun olmadığı konusunda onları uyardı. Ancak tam bu sırada kadın aşağıdan çocuklara bağırdı. Kızların hepsi annelerinin yanına koşmaya başladı. Kızlardan biri yalan söylememesi gerektiğini düşündü. Sonrasında annesine oynadıkları korkunç oyunu anlattı. Kadın yukarı çıktı ve gözlükleri taktı. Önünde korkunç bir canavar belirmişti. Kadının öfkesinin sebebi bu oyun değildi. Sinirlendiği konu çocukların kendisine yalan söylemesiydi. Tamirci adam kadına çocuk modunu ayarlayabileceğini söyledi. Böylece sadece tek bir oyun oynayabiliyorlardı. Ancak anne V R gözlüklerini atmak istedi. Tamirci onu tekrardan ikna etti. Gözlüğü atmanın kimseye faydasının olmayacağını söyledi. Sonrasında kadın gözlüğü adama verdi. Ondan çocuk modunu ayarlamasını istedi. Adam gözlüğü taktı. Karşısında küçük kız belirdi. Adam onu yok edeceğini söyledi ve sonrasında onu ortadan kaldırdı. Bu kızlar sanal gözlüklerle korku oyunu oynamaktaydılar. Anneleri bunu öğrendikten sonra oyunu çocuk moduna ayarlamıştı. Bu sırada masanın üzerindeki V R gözlükleri kendi kendine çalışmaya başladı. Gözlüğü taktıktan sonra odanın bir sürü sevimli tavşanla dolu olduğunu gördü. Tam gözlükleri çıkartacakken karşısında gizemli kızı gördü. Kız ona oyunu bitirmek istemiyor musun diye sordu. Çocuk şaşkına dönmüştü. Sonrasında kardeşleri de uyandı ve gözlükleri taktılar. Gizemli kız oyunun henüz bitmediğini söyledi. Ancak cihaz çocuk moduna ayarlanmıştı. Gizemli kız onları çocuk Modundan kurtarabileceğini söyledi. Sonrasında babalarının nerede olduğunu bildiğini söyledi. Kızlar şaşırdı. Beyazlı kız daha sonra bir ruh çağırma tahtası çıkardı. Bu sırada tahtada babalarının cennete gittiği yazıyordu. Beyaz kızın yüzü deforme olmuştu. Kızlar korktular ve gözlükleri çıkardılar. Ertesi gün aylardır kayıp olan babaları geri dönmüştü. Kızlar babalarını görmüş oldukları için çok sevinçliydiler. Babası kızlarını yatağa yatırdı. Ancak garip bir şey olmuştu. Uyuyan karı koca bir çığlıkla uyandılar. Sonrasında yataktan fırladılar ve koşarak odalarına gittiler. Kızları yüzlerine bir pergel saplamıştı. İşte o zaman V R gözlüklerinden şüphelendiler. Adam korku oyununu kapatmaya karar verdi. Gözlükleri taktı ve oyuna girdi. Girer girmez önlerinde örümcekler belirdi. Adam oldukça korkmuştu. Adam kızlarıyla birlikte yürümeye devam etti. Bu sırada karşısında dev örümcek belirdi. Kızı babasına ateş topuyla saldırmasını söyledi. Adam elleriyle ateş topu oluşturdu ve saldırmaya başladı. Sonrasında örümceği yok etti. Gözlüğü takan kız sağ köşede gizemli kızın belirdiğini gördü. Arkasında ruh çağırma tahtası vardı. Konuştu ve ne istediğini sordu. Gizemli kız adama oyunu kapatmamasını söyledi. Aksi takdirde lanetleneceklerini belirtti. Sonrasında gizemli kız aniden ağzını sonuna kadar açtı. Çocuk korku içinde babasının elini tuttu. Adam kendinden emin bir şekilde tahtaya doğru ilerledi. Bu sırada gizemli kız yok olmuştu. Sonrasında adam tahtaya ulaştı ve oyunu kapattı.